Arkadaşlar Aydın Didim Akbük'teyiz. Bu evi daha önce size sunmuştum. Yine sunuyorum. Daha önce sunduğumda 2.250 idi. Şimdi arkadaş 2 milyon 500 diyor. Sağda solda gördüğünüz 2 milyon 2 milyon 250'den çok görürsünüz. Ancak şu anda 2,5 diyor. Pazarlığı var diyor. Enflasyon şu bu diyor, bir şeyler diyor arkadaşımız. Bahçesi bu. Araçlar da geçiyor, kusura bakmayın. Evimiz bu. Bu evin altta bir odası var. Salon, açık mutfak, bir banyo var. Bir tane daha var yanında. O da ayrı mutfak yapmış. Bunu açık mutfak ama mutfağın yerine oda yapmış. Şimdi bahçeyi gösterelim Can. Nasılsa daha önce göstermiştik. Umarım faydalı olur. 2 milyon 250 idi. 2,5 diyor. Pazarlığı var diyor. Dolayısıyla bizim de ilgilenen bir bey vardı burayla. Biz de vakıf olduk. Şimdi aradık. Bize öyle dedi. Değerli arkadaşlar evimiz bu. Köşe başı bir ev. Oldukça geniş bahçesi var. Otoparkı da arkada var. Ve evimize doğru gidelim. Can, bahçeyi gösterdik canım benim. Arkadaşlar eksik bir şey varsa, detayı kaçırdığınız ya da bizim bir hatamız olduysa söyleyin, bir daha çekeriz. Yani hani ilgili bir arkadaş varsa ben bu evi sevdim kardeşim alıyorum derse biz bir daha çekeriz. Bunun bu önünde çok büyük bir teras var. Keşke terastan bir balkon koysalarmış. Bu terası bir gösterir misin? Yani terasta bir merdiven bahçe indirselermiş. Onu demek istedim. Evet. Zaten balkon ama ben de cümleyi yanlış kurdum. Bağışlayın. Sevgili arkadaşlar burası da otopark, bir araç girebilir. Denize de sanırsam 1,5-2 kilometre var. Evet. Burada araç park yeri, dört tarafı açık. Klima üniteleri bir yerde toplanmış. Öyle duvarda gelişi güzel değil. Bu şapkanın üstüne toplanıyor klimalar. Ve evimize doğru gidelim. Evimize doğru gidiyoruz. Evet. Evin çelik kapı seviyesine 3 basamak buradan, 3 de oradan var. Ve merhaba ev dedik. Eve geldik. Arkadaşlar bunun altına bir oda yapmışlar zemin katta. Evet, kapımız bu. Çelik kapımız fena değil. Güzel. Bu merdiven yukarı gidiyor. Gel canım benim. Burada bir tane merdiven altına ufak bir depo yapmışlar. Buraya bir tane portmanto yapmışlar. Portmanto. Bunun ismi portmantodur. Burada bir tane ayak yolu var. Ayak yolu. Klozeti kapatayım. Evet. Bu merdiven altında değil. Rahattır. Penceresi de var. Eksik bir şey varsa tekrar size özetleriz. Burası da mutfağımız. Burası mutfak değil, affedersiniz. O da ya ben biraz, evet. Burada bir tane geniş bir terası var. Terası göster. Sonra yüzünü odaya çevir. Daha önce diğerini sunmuştum. Bu odanın yerinde mutfak vardı. Öyle alışmış ağzım dilim. Evet. Burada bir oda var. Bazen insanlar zemin kata oda istiyor. Bu oda bir. Ve şimdi salonla mutfağımızı da özetleyelim.
Telefon da çalıyor amca. Evet. Burası da portmanto ve geldik salonumuza sevgili arkadaşlar. Salonumuza geldik. Salonumuz da bu. Gördüğünüz gibi salon bu. Şimdi Can, bu balkonu da göstereceksin. Sonra yüzünü salona çevireceksin. Evet. Dışını gösterdik. Koridoru gösterdik. Altta bir oda gösterdik. Şimdi salonla açık mutfağı göstereceğiz. <laughs> Evet. Salonla mutfağımız bir arada. Üstte de bakacağız ne var. Arkadaşlar burası da mutfağımız. Buzdolabı, mikrodalga, mutfak normal, narin bir mutfak. Bulaşık, evye, fırın. Buradan da davlumbaz filtreli için yapmışlar. Bacası yok. Davlumbazlar fırınların üstünde bir filtreli olanlar var. Filtreyi değiştirirsiniz. Ve buradan yukarı çıkalım Can. Ya Allah. 4 odalı arkadaşlar. 4 odalı. Geldik. Geldik. Burada bir tane odamız var. 2 milyon 500 bin diyor, pazarlığı var. Burada bir banyo var. Burası da oda. Heh. Gel odayı gösterelim. Balkonu gösterelim. Sonra yüzümüzü koridora çevirip banyomuzu bir daha göstereceğiz. Bu oda 2. Evet, burada da ufak bir balkon var. Çok da ufak değil. Ne çok büyük ne çok ufak. Evet. Şimdi canım benim. Bu ebeveyn banyolu odamız. Burayı da gösterelim. Evet. Valla bunun bir şey çıkmış. Bu banyomuz arkadaşlar. Bu da banyomuz. Bunu ben herhalde yapmadım. Daha önce biri oynamış. Contası yerinde çıkmış. Ve geldik tekrar koridorumuza. Bu üçüncü oda. Bu üçüncü oda arkadaşlar. Oda 3. Üçüncü odamız da bu. Değil mi? Üçüncü oda yaptı. Bu dördüncü oda. Bu da dördüncü odamız ve şimdi banyoyu göstereceğiz. Bu da dördüncü oda. Yerler granit, duvarlar işte süpürgelikler. Güzel, artık herkes kaliteli yapmaya çalışıyor. Bu arkadaş da güzel yapmış. Aslında 2,5, yani 2,5'ta pazarlığı var. Ama ihtiyaç varsa alın yani. Bence 3-5 hani şimdi yaparsanız sonra zor oluyor, alınmıyor. Çünkü çok fazla talep var. Burayı da gösterdik arkadaşlar. 2.250 idi, 2,5 pazarlığı var dedik. Didim Akbük'ten hepinize kucak dolusu sevgiler. Bunu yapan arkadaşlara teşekkür ederim. Güzel bir ev yapmış. Allah nasibini, rızkını bol etsin. Hoşça kalın, iyi günler.